Videoya.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Melih arkadaşımızla beraber oyun oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce Melih arkadaşımız seslendi. Sprout da çıkardık arkadaşlar. Aslında Sprout'u çıkarmadık arkadaşlar. Bir tane arkadaş hesabı verdi. Çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu kanalda hashtag katılıyorum yazın. Brawl Pass çekilişi yapacağım.
Evet arkadaşlar, Melih çekilişe katıldı. Brawl Pass aldı arkadaşlar. Berat Ali ona Brawl Pass aldı. Çekilişi kazandı mı arkadaşlar? Siz de katılmak istiyorsanız
Yorumlara katılıyorum yazın.
evet. Şimdi maça girelim hadi Melih.
Hadi girelim.
Evet arkadaşlar, nanesi de var arkadaşımızın.
İyi ki değil almamışım.
Aynen.
Gale almamışım.
Frank gidiyor ya. Öf şu Frank. Oha! İtti lan. Gale nasıl gördün mü? Nasıl itti gördün mü? Dur lan, ben o topu almaması için. Oha, top gitti. Baga girdi lan. <laughs> Bana artık vuramazlar. Çünkü ana gitti. Ultim de olsun kaleye bir şey. Kaleye neydi onun adı? Engelleyeceğim gol atmamalarını. Ama ultim yok. Ultim doldu valla. Attım. Ultiyi attım. Artık atamazlar.
Adam giriyor.
Ama bak diğer taraftan adam şey yapıyor. Adam da var ölsün. Lan az kalsın atıyordum Melih sen olmasaydın ha. Oha, topu uzağa attım güzel. Dur.
Sakın atma. At.
Atmayayım ya. Adam atamazdı zaten. Üf. Frank var ya, nasıl aldık? Ya abi. Uhu.
Gelin gelin.
Abi Sprout yakından çok kötü vuruyor ya. Vallahi yakına adam geldiğinde Sprout atamadı ki Frank. <laughs> Ben vardım.
Melih keşke ışınlanma özelliğim olsaydı ha. Ultiye ışınlanırdın. Topu alırdın.
Gel.
Dur bekle, zaten artık gol atamazlar ki. Lan. Abi ultiyi ben doğru dürüst bir yere atsam tamam ama. Vallahi geliyorlar, ben ultiyi çakacağım kaleye. Şimdi çakmayayım. Çaktım. Ya Jail çıktı. Jail kırdı. Jail ultiyi kırdı. Ya bir şey olmaz zaten. Pas ver. Pas ver. Var. Verdim. Hadi. Ya atamadı Jail ya. Öf. Ya abi öldük. Neyse tamam bak. Biz de adamların canı azaldı. Adamların canı çok az. Hadi biz de atarız o golü. Hadi yapacağız. Videonun güzel bir tarafı. Yes. Attık. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel oynadık.
I like trees.
Çok güzeldi. Evet.
I like trees.
Bir daha hazır veriyoruz.
Anne.
Aha, Crow var.
Arkadaşlar iki maçımız daha var. Video bitecek.
Crow var lan. Yuh.
Bir maç daha bitirelim bence. Çünkü videodan sonra
Evet arkadaşlar. Bir maç daha atacağız, sonra bırakacağız. Yani videoyu kapatacağız. Bırakmak neydi?
Task completed.
Aga ulti kullandım ya.
Ultimi mi kullandım lan? Vallahi ulti kullandım abi. Abi attılar. Attılar, atamadılar. Yok atamadılar. Hatta atamadılar. Yok evet. Atamadılar. Ama bak atabilirler. Abi kaleyi savun. <laughs> Hadi adamsın. Adamsın Melih. Vallahi helal.
Ne gel.
Dur lan. Bekle. Ya yuh, Cini burada pusuyormuş, beni öldürdü. Ya neydi onun adı? Bunu ultiyi kullanayım mı lan? He, yok. Neyse. Şu an kullanmayayım. Bak şu ultiyi kullan. Ama nasıl çıkardın lan? Vallahi gol oluyordu. Ama sen yok ettin. Dur bekle. Bana pas verme, ben atacağım.
Of çok güzel. Kestim. Ve öldü. Pas gel. Ultiyi yanlışlıkla attım lan. Ultiyi kullan bence. Ya da yok dur. Şimdi kullanma. Abi gidiyor. Ha tamam. Ya abi şu ciniden nefret ediyorum lan. Çekip duruyor beni 2 saattir. Ya Allah'ım ya, başkasını öldür. Git başkasını öldür ya. Ultim de dolu değil.
Sana gelirsen Mor al şunu. Bunu biraz.
Ultim dolu değil. Çok tehlikeli. Ha tamam. Ultim doldu. Bak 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 bak. Güzel bir gol gelecek. Güzel bir gol gelecek. Ya abi ya. Tüh, öldürmeseler var ya güzel bir gol atacağım ama. Hayır. Atamadı. Yes. Tamam. Bende. Bende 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 bende. Attım bak. Uzağa attım. Uzağa attım bak. Güzelce uzağa attım. Hadi yapacağız. Bak biz alacağız. İçimden ses geliyor ya. Kaybetsek ne yapalım ya?
Kaybettik mi?
Aynen abicim, kaybetmek yok.
Oyuncular pes etme.
Ya abi ben şu yakınlara kaybettik. Neyse. Of. Melih, Nani'nin kaybetme şeklini gördün mü? Nasıl kaybetme şekli?
Video kaydet kaç dakika oldu?
8 dakika yani. Bir maç daha atarsak biter. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen. Ve karşıda da Sprout var. Karşıda da Sprout var.
Arkadaşlar çekiliş var. Sizin adresinizi yazıp bizle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, çekiliş yapılacak. Şunita geliyor, dur. Bak gol atacaklar ya. İçimden bir ses gol atacaklar.
Hemen Brawl satın alacağım.
Bak içimden bir ses gol atacaklar lan. Bunlar vallahi atar.
Tek kartıma daha yeni kart. Savaşıma gitmek.
Evet arkadaşlar.
Oğlum lan sana ne oluyor?
Aynen abi, kaçıp duruyor ya.
Ben onların önünü kıracağım şimdi bir dakika.
Dita beni öldürme lütfen. Ben
Koruma olabilir.
Sprout öldüreceğim ama. Tüh lan.
Allah belasını versin.
Sprout ulti kullandı.
Ne yapacağız?
Ben ne bileyim.
Öldür şuna. Kim yaptım hocam?
Jackie bot oynuyor. Jackie vallahi bot oynuyor. Jackie AFK bence yaparız. Jackie AFK, bak oynayışına bak. Çok noob oynuyor lan. Aa, hemen öldü. Öldürürsün. Dur lan, ben yaparım. Yo ya da ben de yapamam.
Sakın ultisini harcama.
Tamam, ultimi şu an harcamıyorum zaten. Ama yanlışlıkla ultimi kullanabilirim. Çünkü ben bazen öyle şeyim.
Zeytin yok.
Oha! Sprout teşekkürler ha. Vallahi kullandım. Gitme bir yere. Abi gitme, kırılıyor kırılıyor. Uzağa attım. Bak uzağa attım. Of, bir şey olmaz ki. Attılar golü. Neyse.
Bir.
Evet, şu an 1-1. Evet, şu an ne yapalım? Ama bak, kesin içimizden bir ses kazanacağız gibi geliyor.
Sen nasıl ben kazanıyorum ya.
Bak kazanacağız bence. Atamazsın. Yes. Oha. Oha. Atamadı. Woo. Yes. Hadi.
Tamam. Ben koyacağım.
Bak. Pas verdim. Hadi. Hadi lan. Ah be ya. Üf.
Yardım yardım sakin ol. Hayır öyle
Ya. Bak içimden bir ses atıyor. Atıyor abi, attı. Atamadı. Hadi. Pes etmek yok oğlum. Hadi. Oha. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Hayır. Tüh. Neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Çekilişe katılmayı unutmayın.
Evet. Dur.
Bitti mi video?
Dur, bitti.